Kerkük'ün zindanına attılar beni. Kerkük'ün zindanına attılar beni. Mazlumlar sürüsüne kattılar beni. Kattılar beni. Mazlumlar sürüsüne kattılar beni. Kattılar beni. Bir yanımda ağladılar ateşe annem.
Sen gelme komutan, ben gelirim. Sen dur.
Bir yanımda ağladılar ateşe annem. Ne suçum ne günahım, yaktılar beni.
Size teşekkür borçluyuz. Hayatımızı kurtardınız.
Yaktılar beni.
Sen el öpmeyeceksin kumandan.
Ne suçum ne
Senin temsil ettiğin şey yeryüzünde hiçbir eli öpmez.
yaktılar beni. Yaktılar beni.
Cenab-ı Hak seni aziz etsin. Ömrünüze bereket. Alnınız gökte, kılıcınız keskin olsun. Kırlangıç Paşa'ya selamet. Ona de ki Hamit kardeşin seni çok özlemiş. Olur mu oğul?
Baş üstüne.
Ben onu en deli zamanından bilirim. Derdik ki şu dünyaya kırlangıçtan daha yiğidi gelmemiştir. Ama görüyorum ki aslı kurt olanın yavrusu da kurt olur.
Ne de haneler, ne yuvalar,
Yiğitlerin her hacetini görün, ne isterlerse yapın.
ne de haneler, ne de haneler.
Baş üstüne beyim.
Gök kubbeyi sarsa mazlumun ahı, gök kubbeyi sarsa mazlum feryadı. Bize bir gün güler, güler seneler, güler.